Karpuz çok güzelmiş. Köşedeki yerden mi aldın?
Evet yenge, köşeden geçen geçti.
İyi oranın karpuzu.
Hı.
Sen mi seçtin?
Tabii ki abi.
Aferin be oğlum.
Güzelse ben de yiyorum.
Hadi
ye ye, afiyet olsun.
Latife Hanımcığım.
Aa, nereye gidiyorsunuz böyle elinizde valizle?
Gidiyorum artık.
O nereden çıktı şimdi?
Ayol tam da alışmıştık birbirimize.
Latife böyledir işte. Bir bakmışsınız çat kapı gelmiş, bir bakmışsınız gitmiş. Aslında siz uyurken gidecektim ama veda etmeden gitmek istemedim.
Öyle gitseydiniz çok gönül koyardık. Ama niye gidiyorsunuz ki?
Aradığımı bulamadım diyelim.
Niye? Ne arıyordunuz?
Eski günleri. Ama maalesef yoklar. Hiçbir zaman da geri gelmeyecekler. Bence vakit varken siz bu günlerin kıymetini bilin. Sonra ileride yalnız kaldığınızda anlıyorsunuz çünkü bugünlerin değerini. Hadi bakalım.
Ah be kızım, keşke gitmeseydin. Sanki bugünü bekliyormuşum gibiydi.
<laughs> Ben de aynı şeyi hissettim biliyor musun? Sanki seni çok özlemişim de sana hiç doyamamışım gibi.
Güle güle git Lütfiye.
Latife.
Bırak o öyle desin.
Tamam.
Sen bana hep Lütfiye de.
Lütfiye.
Tamam. Hadi. Evet.
Haydi şu valize de iş yapabilir.
Durun, durun bir şey unuttuk.
Ne unuttuk?
En mutlu pozu vermeyi. Maya hadi.
Aa, bekleyin. Doğru. Aa, doğru ya. Benim gibi fotoğrafım olsun şu konakta değil mi?
Olsun tabii ya.
Hadi toplanın.
Hadi bakalım.
Hazır mı herkes?
Gel bakalım aslanım.
Göster kendini.
Hazır mısınız?
Evet.
Çok like olacak.
Hadi bakalım yukarı, yukarı çek.
Kıpırdamayın. Yine gelin ama.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın Saadet ailesi. Görüşmek üzere.
Emin, yardım et.
Geldim. Ben de geldim.
Evet.
Ne yaptın, bulabildin mi bir şeyler?
Evet, bulabildiklerim bunlar.
Bakalım. Yok, bunların hiçbiri değil. Bana yırtılmış bir fotoğraf lazım. Şu fotoğraftaki eksik kişiyi arıyorum.
Öyle bir fotoğraf yok.
Başka bir şey çarptı mı gözüne?
Yok. Sadece konaktakiler.
Ne olmuş konaktakilere?
İyi insanlar. Hep orada kalsalar olmaz mı?
Oranın benim hakkım olduğunu sen de çok iyi biliyorsun değil mi?
Biliyorum canım, bilmez miyim? Yani bilmesem ayrıca bir telefonunla kalkıp dünyanın bir ucundan buralara gelir miydim? Ama ne bileyim ya, onları öyle kenetlenmiş görünce bir tuhaf oldum. Konak sanki yeniden canlanmış gibi geldi. Hep bir arada çok güzel bir aile olmuşlar.
E tabii biz aile olamadık. Böyle mutlu aile tablolarını dışarıdan bakarak geçti hayatımız.
Senin için geç değil. Bir kızın var. Beraber mutlu bir aile olabilirsiniz bence.
Artık çok geç be kuzen. Boş ver.
Ya bu arada defineden haberleri var.
Hangi definede?
Canım Saadet abla anlatır diye bize küçükken unuttun mu?
Yok artık, o hikaye bunlara kadar gelmiş mi? Söyleseydim bari olmadığını da boşu boşuna aramasınlar, yazık.
Bırak arasınlar. Bir arada olmak için çok güzel bir çaba bence.
Boşa çaba. Saadet annemin masalları işte. Allah Allah.
Heh, gidelim mi?
Hadi devam et oğlum.
Hiçbiri değil diyorsun ha?
Yok.
Allah Allah.
Bu lazım bana.
Bu akşam en son görmek istediğim insan sensin desem gücenir misin bana avukat?
Gücenmem. Mühim olmasa gelmezdim.
Sabaha bekleyemez miydi?
Bekleyemezdi. Çok bile bekledi.
Bundan da bir şey çıkmadı mı?
Çıktı. O yüzden sakladım senden. Orada yazdığına göre Saadet Hanım konağın yarısını birine vermiş.
Kime?
Bilmiyorum. Ama o günlüğün içinden bu fotoğraf çıktı.
Bu benim gerçek annem mi?
Öyle görünüyor.
Nerede şimdi?
Kimsesizler mezarlığında.
Of! Bitsin diye dua ettiğin günler oldu mu avukat? Bak bugün aynı şeyi yaşıyorum ben. Benden niye gizlediler ki bunu? Niye söylemediler?
Ya bilmiyorum. Kendileri için geçerli bir sebepleri vardır elbet.
Peki Saadet Hanım konağın yarısını anneme mi bırakmış?
Günlüğün içinden o fotoğraf çıkınca ben de öyle düşündüm. Yani vasiyetin ne olduğunu sandım. Sonra tapu kayıtlarına bakınca konağın yarısının başka birine ait olduğunu gördüm.
Kime?
Bana.
Ne?
Saadet Hanım, yani üvey babaannem, benimle konuşmak istediğini söyledi. Yaşadıklarını anlattı. Benimle her şeyi paylaştı. Ve konağın yarısını bana bıraktı. Senin o peşinden koştuğun konağın yarısı artık benim Tekin Azar.